Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Deneme çözümlerimize devam ediyoruz. Deneme deposu yayınlarının üçgenler denemelerinin çözümlerini yapıyoruz. Deneme 15'e geldik. Hızlıca beslemde artık tekrarlayacağım. Denemeyi kendin çöz, süre tutarak çöz. Sonra gel çözümleri full çeksen bile izle. Alta doğrunu, yanlışını, boşunu, netini ve süreni yaz. Analizini yap. Beğen tabi. Ondan sonra da çözümlere Bismillah diyerek başlayalım. Üçüncü soruya da zihnimiz kaymasın. 1. Doğru parçalarının oluşturduğu şekilde AD doğru parçası A noktası etrafında saat yönünde 125 derece döndürülünce AE ile çakışıyor. BF de B noktası etrafında saat yönünde 105 derece döndürülünce BD doğru parçası çakışmaktadır. Buna göre CE doğru parçası C noktası etrafında saat yönünde en az kaç derece döndürülürse CF ile çakışır diyor. Şimdi AD doğru parçası, bak şu parça saat yönünde ne kadar döndürülürse 125 derece döndürülüyormuş, AE ile kesişiyor. Aha buraya geldi. Demek ki şu arada oynama açısı kaç derecedir arkadaşlar? 100, şöyle yapalım. 125 derece olduğunu ben buradan anlayabiliyorum. Peki. BF. Bak dikkat edin, BF deyince şunu alamazsın uzantısı diye. Tamamını diyecek olsaydı BC derdi. BF doğru parçası. Şöyle yapayım. B noktası etrafına saat yönünde. Saat böyle devam eder. 105 derece dönünce BD'ye geliyor. Demek ki şurayla şura arasındaki mesafe 105 derecedir. Hemen onu da şurada belirleyeyim. Peki bana soruda ne diyor? CE doğru parçası. Onu şöyle alalım. Şu parça. Peki saat yönünde ne kadar, en az kaç derece dönürse CF ile. Yanlış yaptım pardon. Şöyle dönerse CF ile gelir. Ne kadar? Şu aradaki mesafe açı kadar. O açı ne kadarsa o kadar döndüğünde şart sağlanır. Yani bana sorduğu neresi arkadaşlar? Şurası diyebiliyorum. Şimdi 105 buraya 75 kalıyor. 2 iç bir dıştan. 75 neyi toplarsan 125 eder? 50. Zaten 50 yine burayı topladım 180 edecek. Yani istenilen açının 130 derece olduğu görülüyor. Bir Edirne. Şöyle yakınlaşalım isterseniz arkadaşlar. Ama çok da yakınlaşmak istemiyorum işlem alanı için. Aşağıdaki şekilde A noktasında bulunan bir arının dikdörtgen şeklindeki pencerenin kenarlarına olan uzaklıkları 7 birim ve x birim. Yani buraya x birim, buraya 7 birim. Birazdan oralara giriş yapacağız. Bu arı pencere camı üzerinde hareket ederek B noktasına varıyor. Arı B noktasında iken pencere kenarlarına olan uzaklıkları 20 ve x eksi 9'dur. Arının A ve B noktalarında iken pencerenin C köşesine olan uzaklığı eşitse AB arası uzaklık nedir? Şimdi buraya 7 birim, Bura x, buraya uzaklığı x, yani burada x'tir. Tamam. B noktasındayken buraya uzaklığı 20. Bu verilmiş. Buraya uzaklığı x eksi 9. Aynısından burada da var ya, x dikdörtgenler oluşuyor. Bu da x eksi 9'dur. Şimdi iki yer içinde A ve B noktalarındayken C'ye uzaklıkları eşit. Bura buraya eşittir. Bu uzaklığa y diyeyim. Bu da y. Pisagor'dan y'nin karesi eşittir 7'nin karesi artı x kare. Burada da Pisagor yapacağım. Y'nin karesi yani aynısı. 20'nin karesi artı x eksi 9'un karesi. Şimdi 49 artı x kare eşittir 400 artı bunun karesini açmak zorundayım. Birincinin karesi, birincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. X kareler gider. Bunu buraya, bunu buraya atalım. 18x. Bunu buraya atarız 32, 400 de burada 432. İki tarafı da 18'e böldüm x 24 çıkar. Yani 7 24, 25 üçgeni. X 24 ise 9 çıkar 15, 15 20, 25 üçgeni. Bana neyi soruyor ama? AB noktaları arasındaki uzaklığı soruyor baba. Bu uzaklık. Şöyle bir dik üçgen oluşturarak da bulabilirsin. O da zor olmasa gerek. Bak 24 tamam. Ha, bunun buraya uzaklığı x eksi 9'du. Güzel. Şöyle düşün. Bura 20'dir. Bura 20 olduğu için. Tamam 24 ise bura 4. O zaman şurası da 4. Güzel. Bura 7. O zaman burada 7. Burada 7. Tamamı 15 olduğu için burası 8. Burası 8 ise burada 8'dir. Pisagor'da aranan uzunluğa m dersek m'yi bulabiliriz. Pisagor'un pratiği de vardı ama. Bir dik üçgende dik kenarlardan biri diğerinin iki katı ise hipotenüs kısa olanı. Yani 4'ün kök 5 katıdır. Bak formül süre kazandırır. 2 Bursa. 3. Köşelere A, B, C isimleriyle harflendirilmiş dik üçgen şeklindeki karton şekil 1'de gösterilmiştir. G noktası bu üçgenin ağırlık merkezidir. Bu karton DG ve EG doğru parçaları boyunca kesilerek şekil 2'deki beşgen elde ediliyor. Verilenlere göre şekil 1'deki üçgenin alanı şekil 2'deki üçgenin alanından ne kadar fazla? Şöyle düşün. Pardon. Şekil 1'in şekil 2'den farkı neresi arkadaşlar? Ne kadar alan azaldı? Şura kadar. Bu kadar fazlalık var. Yani şu dikdörtgensel şu bölgenin alanını ben arıyorum. Peki. Zaten şuraların dik olduğu şekil 2'den anlaşılıyor. Şekil 1'ine bağlantı kur. Yani bunun buna paralel olduğu anlaşılıyor. Diklikten burada diktir. Bu da buna paraleldir gibi paralellik bilgilerini elde ettim ben buradan. Devam ediyorum. Nasıl yaparız? Şöyle yapabiliriz. Bak şöyle bir yorum yapalım.
Muhteşem üçlüyü kullanmak için 30 sa 15'e 15'tir. Burada 15'tir. Ağırlık merkezi olduğu için 3'e 1, 2'ye 1 var ya. Yani bura 10, bura 5'tir. Bu ezberleri ezbersiz yapmamız lazım bu bilgileri. Pardon. Şimdi şöyle düşünelim. Bura 5 ya. Hiç bak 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 hiç. Ezber yok. Bu tarafa götür. Bura 5 olduğunu görüyorsun. Peki paralelliğin olduğunu gördüğüme göre zaten aynısı burada da var. 5'e 10 olarak bölmek zorunda. Nereden biliyorum? Bu buraya paralel. Paralelse 1'e 2 bölmüş. Bu da 1'e 2 bölecek. Tamamı 15 olduğu için aynısından bir tane daha olacak. İkizkenar oluştuğunu görüyorsun zaten. O zaman benzerliği yakaladım. 1'e 2. Öyle değil mi? Tamam. Şimdi şöyle bir yorum yapalım. Başka ne gibi benzerlik yapabiliriz? Aha burada da yakalarsın. Bak buranın tamamı 20. Bura 10. Buraya paralel olduğu için 2'ye 1 oranı vardır değil mi? Yani buraya 2A dersen bura A olacak. Tam tersini uzatmayacağım. Şöyle uzatırsan aynısını burada da yakalarsın. Tamam mı? Ne yakalarsın? B'ye 2B. Bak 1'e 2 oranı var. 1'e 2 oranı var. Otomatik ne olacak arkadaşlar? Bura paralel olacak aşağıya. Tamam, benzerliği uygula şimdi. Buraya x diyelim. A'nın x'e oranı 3A'nın 30'u oranı gibi bir bağıntı oran kurmam lazım. A'nın x'e oranı 3A'nın 30'u oranı. Bu bunu götürecek. 3x eşittir 30'dan x eşittir 10'dur. Peki. X 10. Başka ne gibi bir yorum yapabiliriz? Paralel olduğunu biliyorsun zaten. Gördük. Yakınlaşalım biraz da görelim orada neler yapabileceğiz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şimdi şuraya ben desem ki M açısı yöndeş açılardan paralel diye. Burada M. Bura N ise burada N. Şimdi M'ye B'yi 3B. Şimdi bunu da bulduk. Tamam. Dikdörtgenler oluşur demiştik. Bura B ise bura B, A ise A. Şimdi yorum yapmak kısmı geldi. Şekil 2'deki şeklin çevresi yani şurası neymiş? 72. Baba şu alt taraf zaten 30'du. O zaman bunun, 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 bunun toplamı ne olacak? 42. Toplamlarına bakıyorum. 2A, B, A, B. Yani 3A artı 3B. Buranın 42 olması lazım. A artı B ne olur? 14. Bir şey yani bir daha ikinci dereceden denklem çözmemek için dikkat et. 6, 8, 10 üçgeni çıkar. 6 ile 8'i topla 14. 8'e 6 da olabilir. Fark etmez. Benim aradığım alan fark burasıdır. Dikdörtgenin alanı nedir? Kısa kenarla uzun kenarının çarpımıdır. Temel mantığı kavrayabilmen için bu kadar uzattık. 6 kere 8'den 48. Ezbersiz. 3 Denizli.
4. Ön yüzü pembe, arka yüzü gri renkli olan ABC eşkenar üçgeninin üçgeni şeklindeki kağıt şekil 1'de gösterilmiştir. Bu kağıt C noktası ABC üçgensel bölgesinin ağırlık merkezi olan F noktasının üzerine gelecek şekilde şekil 2'deki gibi katlanmıştır. ABC üçgeninin çevresi 36 birim olduğuna göre F noktasının AB kenarına uzaklığı. Şöyle biraz daha yaklaşalım. Bir defa ABC üçgeni bir eşkenar üçgendi. Çevresi 36 ise 3 eşit kenarı 3'e bölerim. Bir kenarının 12 birim çıktığı görüldü. Şu katlanmamış haline katlanmış halini tek şekil üstünde gösterelim. Bir defa bu üçgen katlanıyor buraya geliyorsa ve en baştaki ABC üçgeni eşkenar üçgen ise ki öyle verilmiş. 60, 60, 60 bu katlanır buraya gelir 60. Burada bir açıortay, burada bir açıortay oluşur. Şimdi F noktası ağırlık merkezi, ABC üçgenin ağırlık merkeziymiş. Kenar ortayların kesim noktası. Yani şuradaki kenar ortay gelir buraya. Dikliktir aynı zamanda eşkenar üçgende indirilen yükseklik. Bura 30, 30 olarak görülür. Şimdi başka ne gibi yorum yapabiliriz? Bir kenarı 12 idi. 90'ın karşısı 12 ise 30'un karşısı 6'dır. Neyi soruyor? Tamam. Çevresi 6. 2A'ya 1A oranı vardır. Öyle de yorum yapabiliriz. 30'un karşısı 6 ise 60'ın karşısı 6 kök 3'tür. 2'ye 1 oranı var ya ağırlık merkezinde. 4 kök 3'e 2 kök 3 diye bölüştürebilirim. Yani şurayı kaldır. Şu uzunluğun 4 kök 3 olduğunu bilmek yeterli. F'nin AB'ye olan uzaklığı 90, 30, 60. 90'ın karşısı kaç? 4 kök 3. 30'un karşısı yani istenen uzunluk onun yarısıdır. 2 kök 3 olarak bulunur. 4 Edirne. 5. Şöyle biraz daha yaklaşmakta fayda var. Bir oran soruluyor. Şimdi şuraya tamam E noktası ABC'nin ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi mi? Kenar ortayların kesim noktası, o zaman bu bir kenar ortaydır. Değil mi? Evet. Kenar ortay ve muhteşem üçlü çıktı. Yani ağırlık merkezi 2'ye 1 oranı var ya, 2M'ye M. Muhteşem üçlüden bura 3M ise bura ve burada 3M olarak görülür. 2M'ye M, 3M'ye 3M. Şurada diktir. Çift çizgi 2M ise burada çift çizginin 2M olduğu görülüyor. Şimdi oran sorulduğu için arkadaşlar hadi M'yi de silelim. Bilinmeyen olmasın. Oran sorulduğu için hep aynı sadeleşme olacak zaten. 2'ye 1'dir. Pisagor yaparsak 5'in karesi 5 çıkar. Kök 24 2 kök 6'dır bura. Burada bir Pisagor yaparsak 24 4 28 2 kök 7'dir. Neyi soruyor bana? AD'nin BC'ye oranı. BC nere baba? 6. Kök 7 bölü 3 cevap olur. 5 Ceyhan.
İki tane eşkenar üçgen var. İsimlerini doğru oku. BDF ve CDE. Bunlar eşkenar üçgenmiş. Hemen geliyorum. 60, 60, 60'ı yazayım. Bunda da 60, 60 ve 60'ı yazayım. Buraya 180 olacağı için şu açının da 60 olduğu görülüyor. Peki eşkenar üçgen. Buraya M diyelim. M, M olur. N, N, N olur. Buna göre tamam, sorunun üstünde bütün bilgileri yazdığımıza göre şurayı işlem alanı olarak kullanalım. Sarı ve yeşil bölgede alanları toplamı. Şimdi yeşil bölgenin alanı nedir? İki tane kenar aradaki açının sinüsü bölü 2. Artı bu bir eşkenar üçgendi zaten. Bir kenarının karesi çarpı kök 3 bölü 4. Şimdi şu uyanıklığı yapabilirsin. Sinüs 60 kök 3 bölü 2. Bir daha 2'ye böldüm mü ne olacak? Kök 3 bölü 4 demektir. Şimdi kök 3 bölü 4 parantezinde kök 3 bölü 4 bir de ikisinde ortak n var. N parantezinde ne olacak arkadaşlar? Kök 3 bölü 4'ler aldım. Burada 1 n aldım. 1 n aldım. M artı n. Benim aradığım değerler bu. Bu nereden çıkacak? Şuradan çıkacak. Dikten dik inilmiş Öklit var. Öklit der ki dik kenarlardan birinin karesi kendine yakın parça çarpı tamamıdır. Baba boşuna bulmadık bak. Buranın aynısı. 48. Yani 48 ne kök 3 bölü 4'ü çarptım. İstenen değer çıkar 12. Kök 3'ünü de unutma. 12 kök 3 aranan değerdir. 6 Denizli. Sorularda çok karşına gelir. Dikkat et. Şöyle bir şey düşün. Bir üçgen var elinde. Paralel tabara paralel bir doğru var. Paralellik şart ama. Tamam mı? Buna dikkat edelim. Paralel böyle bir doğru çektin aşağı doğru. Aşağı doğru. Mesela nasıl bir yorum getirelim seninle buna? Bura 2'ye 3 oranı varsa burada da 2A'ya 3 oranı var. Yine kesilen her şeyde 2B 3B gibi bir oran var. Peki. Şimdi zaten paralel verilmiş. Şöyle indiriyorum. Ağırlık merkezi ve paralel ağırlık merkezi kenarortayların kesişim noktasıdır. Yani burası kenarortay paralelse 1'e 1 oranı varsa burada 1'e 1 oranını koruyacak. Hani simetri merkezidir, öyle de düşünebilirsin. Bura 2 ise buranın da 2 olduğunu görüyorum. Paralelse Z kuralını da burada işletiyoruz. Burada nokta. İkizkenar çıktı. Burada 4 ise burada 4. Ağırlık merkezi 2'ye 1 oranı yok mu? 2A'ya A. Paraleldir. O zaman buranın da 2'ye 1 oranı var. O zaman AD buradan 8 çıkacak ki 2'ye 1 oranı sağlansın. 7 Bursa. Şöyle yapalım. Bu tarz sorular çok görülür. Zıt sorular diyorum ben bunlara. Ne demek istediğimizi anlatalım. Şimdi AD'yi oran sorduğu için yine orandan gidelim. 1 diyelim. AD 1 ise CD 2. Nasıl ezbersiz bir yol yapabilirim? Şimdi 90 30 bura 60. Bura 60. Şimdi nasıl bir yol yapabiliriz? Hadi ezbersiz gidelim. Bir ezber yapmayalım. Şimdi diki indirdim. 90'ın 90 30 60.
1'e 2 oranı var. Paralellikten de 1'e 2 oranı gelmez mi? Tamam. Salla ki 2'ye 4 olsun. Bir oran sorduğu için değişmeyecek. Tamam. Başka ne gibi yorum yapabilirim? Şöyle bir yorum yapabilirim. Hadi öyle. 1'e 2 <laughs> olmaz. Burada hipotenüs olmuyor. 1'e 2 bura diyelim. 2'ye 4 bura diyelim. İşlemleri yapabilmek adına bir fark yok nasıl olsa. 1'e 2 oranını korudum. Burada Pisagor yaparsan 16'dan 4 çıktı 12. 2 kök 3. Şimdi nasıl olabilir? Bir defa 30'un karşısı 2 kök 3 ise 90'ın karşısı 12 katıdır. 4 kök 3. Yani bir oran soruyor diye bize. BD'yi ne buldum? 4 kök 3. Şimdi başka ne bir şey yapabilirim? Şimdi AF uzunluğuna x diyeyim. Benzerlik uygularım. 4'ün 2 kök 3, 2 kök 3'e oranı 6'nın x oranı eşittir. Sadeleştir 2, sadeleştir 3. X eşittir 3 kök 3. X aradığım AF'de 3 kök 3'tür. Bunlar gider. 4 bölü 3 aranan oran olur. 8 Adana. 1 ton paralellik verilmiş. Bak. Buraya, buraya paralel. Burada, buraya paralel. Şimdi dikkat et. Kenarlarda 2'ye 6, 1'e 3 oranı var. Paralelse burada da 1'e 3 var. A'ya 3A olmayacak mı? GF istiyor, buna X dersen benzerliği burada da uygularım. Çünkü paralellik var. A'nın X'i oranı 4A'nın 12 oranı. Bunlar gelir içler dışlardan 4x eşittir 12 ise GF yani X uzunluğu 3 olarak bulunur. 9 Adana. Şimdi bir ABC üçgeninin B ve C noktalarına göre yansıması veriliyor falan falan. Bu tarz soruları direkt çizin demiş idim daha önce. Hatta şöyle biraz uzaklaşarak çizin. İşlem alanımız açılsın. Soruları kaydırmayalım. Heh. Şöyle yapalım. Daha büyük bir üçgen çizmek benim amacım. Şöyle, şöyle, şöyle. Ki öyle çizmeyeceğim pardon. Çünkü yansıma olayları var. Şöyle olsun. ABC üçgeni. Adım adım çizeceğiz. ABC. Peki güzel. A'nın B'ye göre yansıması. Yani AB'ye ne kadar uzaksa bir o kadar daha uzağa yansıması. Şuranın eşit olduğunu gösteriyor. Neymiş? D. Peki A'nın C'ye göre yansıması neymiş? Onu da gösterelim. E. Şuranın da bitimini çizelim. Peki bana diyor ki bak buradaki ibareyi okumak önemli. Bu tarz ibareleri geometride bilmek lazım. CD burası. BE burası. Bunların kesişim noktaları F'ymiş. Şimdi alan oranı yakalamam lazım.
Şimdi nasıl yapsak, nasıl yapsak? Bir defa yansımalar simetriktir demiştik. 1'e 1 böler. 1'e 1, 1'e 1. O zaman ne olacak? Paralel. Paralel ve orta tabandır. Yani ben buraya M dersem bura 2M olacak. A ise A, B ise B. Kelebek benzerliği var mı? Var. 1'e 2. Yani buraya X dersek bura 2X oluyor. Y ise 2Y oluyor. Alan değerlemesi yapacağız şimdi. Buraya A diyelim. Hadi öyle diyelim. X'e A geliyorsa 2x'e 2A gelir. Peki güzel. Y'ye A gelmiş. 2y'ye 2A gelir. Bak X'e 2A gelmiş. 2x'e 4A gelir. Başka bir yorum yapabilir misin? Ezbersiz. Şöyle bir yorum yapabilirim. Hadi şöyle hatırlatalım sana. Kenarlar 1'e 1 bölüyorsa benzerlik oranı 1 bölü 2. 1 bölü 2'nin karesi alanlar oranını verirdi arkadaşlar. 1 bölü 2'nin karesi. 1 bölü 4. Yani küçüğün alanı A, büyüğün alanı 4A. Burası 3A. 1'e 3 oranı var. Aşağısı topladığı zaman kaç A ediyor? 4, 6, 7, 8, 9A. 9A. 3'e böl burayı verecek. 3A. 3'te 1 mantığından gelir. Şimdi alan BCF diyor. BCF nere baba? Şurası. Bunun bütün alanı oranı. Bütün alanda topladığımız zaten 9 artı 3'ten 12A'ydı. Sadeleştirdim de 1 bölü 12 senin aradığın cevap olur. 10 Edirne. 11. Sarı renkli bir turnusol kağıdı asidik bir çözeltiye batırıldığında kırmızı renge, bazik bir çözeltiye batırıldığında ise mavi renge dönüşmektedir. Çevresi 30 birim olan eşkenar üçgen şeklindeki sarı renkli turnusol kağıdının asidik çözeltiye batırılması şekil 1'de, asidik çözeltiden sonra bazik çözeltiye batırılması şekil 2'de gösterilmiştir. Peki, şekil 1 ve şekil 2'deki uzunluklar birim cinsinden verildiğine göre karton alanının yüzde kaçı renk değiştirmemiştir? Şimdi gelelim. Çevresi 30 mu? Eşkenar üçgendi. 60'ları belirtelim şurada. 60, 60, 60. 3'e bölü 30'u 10, 10, 10 eşkenar. Şimdi şöyle düşün. İlk başta batırılıyor 6. O zaman buraya 4, buraya 3 kalıyor, buraya 10 kalıyor. 10, şu kısa parça 3, uzun parça 7'dir. Kısa bak kırmızı aşağıda kalan 4. O zaman buraya 2 kalıyor. Tamamı 10'du bir kenarının. O zaman buraya 4 kalıyor. Öyle değil mi? Peki kırmızının dışında 7 kalıyordu. Bu mantığı da oturtmamız lazım. Şöyle yapalım. Buranın tamamı 7 idi. O zaman buraya 4 kalıyor. Buraya da 3 kalıyor. 10 olması için. Şimdi buraya eşkenar üçgen 60. Benden istediği kısım hiç rengi değişmemiş maviye yani su rengine ya da kırmızıya dönmemiş sarı kısım burası. Buranın alanını soruyor. Tüm alanı ne kadar? Şimdi tüm alanını bulalım. A kare kök 3 bölü 4 kuralından. 100 4'e böl. A kare kök 3 bölü 4. 104. 25 kök 3 bütün alandır baba.
Tamam. A kare kök 3 bölü 4. 104 ve 23. Tamam. Şimdi şu sarı alanı bulayım. Sarı alanı da nasıl bulabilirim? Şu alandan şu mavi alanı çıkararak bulabilirim. Peki bütün alan nasıl? Şurayı nasıl bulurum? İki kenarı biliniyor. 4 artı 2'den 6. Burada da 7. 6 çarpı 7 çarpı aradaki açının sinüsü. Sinüs 60 yani sinüs 60 diyelim. Bölü 2. Eksi maviyi çıkartıyorum. 4 çarpı 3 çarpı sinüs 60 bölü 2. Şimdi 21 42 yarısı 21 çarpı sinüs 60 kök 3 bölü 2 eksi 12'nin yarısı 6. 6 çarpı kök 3 bölü 2. Tamam. Kök 3 bölü 2 parantezinde 21'den 6 çıktı mı? 15. Tamam mı? Tamam. 15 kök 3 bölü 2. Hani 2 ne genişlet? Tüm alan 50 kök 3 olsun. Burası da 15 kök 3 olsun. 2 ne genişlettim ki oran korunacak. Dikkat et. 50 kök 3'ün 15 kök 3'ü değişmemiş. 2 ne genişlet yine bakıyorum. 100 kök 3'ün 30 kök 3'ü değişmez. Yani %30'u renk değiştirmemiştir. Denizli. Şöyle yapalım. Evet. Soruyu geçme. Evet. Bir marangoz sipariş verilen bir masayı yapacak. Bunun için şekil 1'de kenar uzunlukları birim cinsinden verilen ve üst yüzey ikizkenar üçgen şeklinde olan suntalardan 3 tanesini eşit kenarları çakışacak biçimde düzlemsel olarak birleştirmiştir. Şekil 2'de marangoz masanın destek ayağı için her üçgenin ağırlık merkezlerini belirledikten sonra merkezleri köşe kabul eden üçgensel bölgeye yapıştırıcı sürmüştür. Buna göre yapıştırıcı sürülen üçgensel bölgenin alanı. Bir defa bir tanesini bulalım, oradan yorum çıkaralım. İkizkenarı indirdim. Diki 5 5 böldü 5 12 13. Ağırlık merkezi 2'ye böler 8'e 4. Yani bunun ağırlık merkezi 8'e 4 şurada. Bunun ağırlık merkezi 8'e 4 burada. Bunun ağırlık merkezi de 8'e 4 burada. Bu üçünün ağırlık merkezini birleştirip alanını bulmak lazım. Şimdi onun için yapalım. Nasıl bir yorum yapalım? Bak şöyle o üçgensel bölgeyi çizelim. Aşağıda yukarıda beraber çalışalım. Burada 4 ise burada 4 değil mi? Tamamı 8'de buraya 4 kalıyor. Yani bu üçgenin yüksekliği 4. Tabanı nedir? Dikkat et 5'e 5 bölüyordu. Bu da eşkenar aynı üçgenin 5'e 5 bölümüdür. Bura 10 ise burada 10'dur. Aha taban da çıktı. Alan bulunur artık. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den 20 olarak bulunur. 12 Bursa.
13. Şöyle biraz da uzaklaşabiliriz. Aşağıda birim karelerden oluşan bir düzlemde satır çizgileri sayılar ile sütun çizgileri ise harflerle gösterilmiştir. Bir karenin bir köşesi üzerinde bulunduğu yatay ve dikey çizgilerin kesişimiyle ifade edilir. Yani D4 şu demektir. D'yi seçtin, bunu 4'e götür, kesiştiği yeri ifade eder. Buna göre A1, C4 ve F2 noktalarını köşe kabul eden üçgenle ilgili ne vardır? A1, şöyle renk değiştirmek iyidir. A1, A ile 1'in kesiştiği yer. Bura. C4, C ile 4'ün kesiştiği yer. Yani nere? Bura. F2, F2 bura. Şimdi bu üçgeni bir belirtelim. Köşeleri kabul etti. Şimdi kenar uzunluklarını bileyim ki yorum yapabileyim. Burası 3 birim. Burası 2 birim. Burası kök 13 çıkar. 9, 4, 13. Burası 3 birim. Bura 2 birim. Bura kök 13. Allah Allah. Şimdi dikkat et. Burası 1. Burası kök değil. Kaç birim? 5. Burası da kök 26. Peki ikizkenar üçgendir demek yeterli mi? İkizkenarlığını gördüm kök 13'e kök 13'te yok. Bir ikizkenar dik üçgen var. Bu var mıdır? Vardır. Neden? Şu üçgenle şu üçgen eş üçgen gördüğün gibi. Çünkü neden? Hipotenüsleri aynı. O zaman burada 2'ye bakan açıya alfa A dersem burada 2'ye bakan açı da A'dır. 3'e bakana B dersem burada 3'e bakana B. A artı B 90 çıktı. A artı B 90 ise burada 90'dır. Hem diktir hem de kök 13 kök 13 ikizkenar üçgendir. Yani ikizkenar dik üçgendir. 13 Bursa. Yakınlaşalım. Kenar uzunluklarından birinin karesi diğer ikisinin uzunlukları toplamının iki katına eşit olan üçgenlere kare üçgen denir. Buna göre bu üçgenlerden hangileri kare üçgen olabilir? Pisagor yaparsın 36, 20, 16, bura 4 olur. Şimdi bundan birisinin karesi diğer ikisinin toplamının iki katı olabilir mi? Şimdi birinin karesi mesela bunun karesi 20'dir. Bu ikisinin toplamı 10. İki katı 20 sağlıyor. Yani bu olabilir. 1 olacak. Hangisi olabilir diyor. 1 olabilir. 1 olacak. 1'in olmadığı şıkkı atabilir. Burası 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı 2, 60'ın karşısı 2 kök 3'tür. Birisinin karesi. Yani bunun karesi olsun. 12. Diğer ikisinin toplamının yani 6'nın 2 katı mıdır? Evet. Bu da olabilir. 2 de olacak. 2'nin olmadığı şıkları da yolladım. 3. 8, 15, 17 üçgeni. Birinin karesi diyelim. 8'in karesi. Diğer ikisinin toplamı 32'dir. 2 katına eşit midir? Eşittir. Yani bu da olabilir. Üçünün de olabildiğini görüyoruz. 14 Edirne. Bu denemede bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.